Selamun aleyküm. Yalan yılandan beterdir. Yani yılan yalandan, yalan da yılandan niçin beterdir? Yalanı söyleyenden yılan bile kaçar. Çünkü yılan. E, yalan söyleyenden yılan kaçıyorsa yılan da yalandan beterdir. Ya kardeşim niye kaçıyorsun ki? O zaman doğru konuş. Doğru konuş ki. Doğruyu konuş ki. Yani doğru konuş diyorum da. Doğruyu konuş ki. Her şeyi gördüm, gördüm, görmedim, görmedim, biliyorum, biliyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Bu kadar. Bu konu nereden geldi? Konu bulamadım da değil. Bu konuyu zaten ben hep dile getiriyorum. Yalanla hiçbir zaman hiçbir yere varamayız. Yani doğruyla, doğruyla da bir yere vara, varabiliyor muyuz? Varamıyoruz. Ama doğruyla bir yere varılmayacak diye bir kaide yok. Yanlışla varılan yollar ne kadar doğru ki? O da yanlış. Yani demem o ki bağımlılık hastalıktır. Bağımlı olan yanlışı örtbas eder. Bana zarar vermesin demek, yılana güvenmek demektir. Tarafsız. Tarafsız. İş olur, ne bileyim bir yerde e, işveren olursun, patron olursun, holding sahibi olursun. Ne diyor? Bağımlılık hastalıktır. Bağımlı olan yanlışı örtbas eder. Bana zarar vermesin demek, yılana güvenmek demektir. Tarafsız, hizmet noktasında iş olur dedim ya falan filan. Bağımsız, e, tarafsız hizmet noktasında kim ile hareket karakterdir? Doğru, dürüst, samimiyetle var olan kişi. Artık yönetici midir, patron mudur, işçi midir, başkan mıdır? Kimse kim yani? Yani o tarafsız hizmet noktasında. Hem tarafsız olacak, hem hizmet noktasında olacak, hem de işveren konumunda ya da iş alan konumunda olacak. Bu Türkiye'deki bütün iş alanlarını kapsıyor. Sadece birini değil.
Ya böyle konuşuyorum da şimdi sen böyle konuşuyorsun da acaba sen yapabiliyor musun diyenlerin ben ya da yapıyor musun diyenlerin ben az çok şeyini alabiliyorum. Sormadan ben cevaplayayım. Olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Allah'ın izniyle de eğer bir kişi, herhangi bir kişi, bir kişi ya da herhangi bir kişi diyorsa işte Adem Aydın işte şöyle böyle yaptı, şöyle yaptı diyorsa ben de bir cevap veremiyorsam tamam, haklısınız. Ki o soruyu soranlar cevabını benden alınca sorunca sorar, sormayınca sormaz. Cevabını alınca alır, almayınca almaz. Ama mutlaka alır. Konu ben değilim. Konu hepimiziz. Konu bir kişi değil. Birimiziz. Birimiziz. Yani hepimiziz. Biriz çünkü. Yani işte küpünü dolduran, küpünü dolduran topuk diyor ya, o topuklar bir gün yere inecek. Dikey değil, yatay. Ne? Yani ne konuştuğunuzu bilmiyorum ama bir şeyler mırıldanıyorsunuz. Hiç önemli değil. Ben kırk sekiz yaşındayım şu anda. Yavaş yavaş kırk dokuz, elli, elli bir. Ya Allah nasip ederse ne kadar yaşarım bilmiyorum. Ama yaşadığım sürece ben buyum. Ben değişmem. Ufakken de böyleydim. Yani ufakken de böyleydim ha. Beni tanıyanlar tanır. Var var, yok yok, doğru doğru, yanlış yanlış. Yani yanlışsam yani bilmeyerek yanlış yapmışımdır. Onun için de telafisi için elimden gelen her şeyi yaparım. Yani yapmışsam bir yanlış da yapmışımdır. Yani onun telafisini yerine getirmek için birçok girişimlerde bulunmuşumdur ki varsa. Şimdi ben bunu söylemiyorum, var ya da yok demiyorum. Ama yanlışsız insan olmaz, yalansız insan olmazın arkasına da sığınmak insana yakışmaz. Benden bu kadar. Konu bitti. Bitmedi de şimdi bitti. Sevgiyle var olun. Allah'a emanet olun. Her biriniz. Kim olursanız olun. Ama sağlık ile varın ki, var olun ki en azından birilerine ya faydamız olur, yokluğumuz fayda değil, zarar da değildir belki ama eğer faydası olmayacak bir insan ise o veya onlar veya kişiler kimlerse, o yüzden sağlıkla var olalım ki birbirimize örnek olalım ya da ördek olmaktan artık vazgeçelim. Her şey gönlünüz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.